Ama bir de çıkanlar var hastaneden. Hem de mutlu haberle çıkanlar var.
Evet.
Fahriye ve Burak Özçivit çifti hastaneden çıkmış. Çocuğun yüzünü gösterdim göstermedim Bircan.
Bence bakalım.
Bakın.
Doğumdan sonra Fahriye Evcen ilk kez görüntülendi.
Heyecanlı.
Doğum anından biraz bahsedelim.
Burak Özçivit Karan bebeğin yüzünü gösterdi mi?
Çok güzel.
Biliyorsun zaten
Bir haftalık bebekleri milyoner mi olacak?
Volkan ışığını kapat Volkan.
Hastane çıkışı kameralara yakalanan ünlü çift neler söyledi?
Duygusal anlar da yaşandı
babasının hediyesi.
Abi ışık yakma, ışık yakma.
efendim. Burak Bey de.
Onlar şüphesiz magazin dünyasının en çok yakıştırılan ve en sevilen iki ismi. İki yıldır evli olan çift hakkında türlü türlü ayrılık dedikoduları çıktı. Hatta Burak Özçivit'in tükenmişlik sendromuna girdiği bile söylendi. Özel hayatlarıyla dillerden düşmeyen gözde çiftten geçtiğimiz aylarda gelen müjdeli haber gündemi kasıp kavurdu.
Mutluyuz, heyecanlıyız. Çok güzel bir duygu.
Söylenecek çok bir şey yok. Ee, öyle tarifsiz çok güzel bir duygu.
Fahriye Evcen hamileydi ve henüz anne karnındayken Karan ismini verdikleri oğullarına Instagram hesabı açtılar. Ortalık yıkıldı. Karan bebeğin takipçi sayısı yüz otuz altı bin. Herkes Karan bebeğin doğacağı günü sabırsızlıkla bekledi derken nihayet o gün geldi çattı. Ve çiftin bebekleri geçtiğimiz hafta sonu dünyaya geldi.
Çok güzel.
Kilosunu zaten paylaşmıştık. Sağlığı gayet iyi. Her şey yolunda. Benim de öyle.
Burak Özçivit hastanede eşinin yanından bir an olsun ayrılmadı ve oğlunu kucağına aldığı ilk dakikalarda gözyaşlarına boğuldu. Karan bebek kime benziyor? Çiftin bebeklerinin kime benzediği ise tartışma konusu oldu. üç kilo altı yüz yetmiş gram ağırlığında ve elli iki santim boyunda dünyaya gelen Karan bebek neredeyse tüm dünyada ses getirdi. İspanyol, Arap, Brezilyalı, Latin Amerikalı, İtalyan ve Rus hayranları Instagram'dan tebrik mesajları yağdırdılar. Burak Özçivit önceki gün oğlu Karan'ın kimliğini çıkarttı. Heyecan iyice arttı derken Fahriye Evcen doğumdan sonra dün ilk kez kameralarımıza yakalandı.
Geldim abi. Girme, girmeyin, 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 girmeyin arkadaşlar, girmeyin. Tamam girelim. Evet, iyi akşamlar.
Efendim tebrik ederiz. İyi akşamlar.
Hayırlı uğurlu olsun.
İyi akşamlar.
Tebrik ederim.
Bu sette üstü tamamen kapatılan bebeğin yüzünü görmek ne mümkün. Bebeklerinin yüzünü sakladılar. Hastaneden Burak Özçivit'le el ele çıkan Fahriye Evcen'in kameraları görünce karnını gizlemeye çalışması objektifimize işte böyle takılıyor.
Arkadaşlar girmeyin. Tamam girelim.
Evet, iyi akşamlar.
Efendim tebrik ederiz. İyi akşamlar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yakalamışken bırakmak olur mu? Hemen sorumuzu yöneltiyoruz. Doğum nasıl geçti?
Teşekkür ederiz.
Nasıl geçti bu süreç?
Çok güzeldi.
Çok güzel, çok keyifli, çok
Burak Bey, doğumdan sonra çok ağladığınız konuşuluyor. Neler söyleyeceksiniz?
heyecanlı.
Doğum anından biraz bahseder misiniz?
Siz de sağlıklı mı?
Ağladınız.
Efendim sağlığı nasıl?
Beyler o kadar detaya şu anda giremeyiz.
Kaç kilo?
Burak Özçivit detay vermek istemiyor ancak Fahriye Evcen hastanede yaşadıkları duygusal anları bakın nasıl özetliyor.
Burak da oradaydı. Çok güzeldi, çok keyifliydi her şey. Ee, sağlıkları iyi. Ee, bütün süreç çok güzel geçti. Ee, Bülent Hoca her şeyi çok güzel takip etti.
iki milyonluk rekor teklif. İddiaya göre Katar ve Özbekistan'da inşaat firmalarından Karan'ın fotoğrafları için iki milyon liralık teklif gelmişti. Çift kararını bebekleri Karan'ın kırkı çıktıktan sonra vereceklerini söylemişlerdi. Peki Karan bebeğin ilk görüntüsünü reklam panolarında mı göreceğiz?
Karan doğduktan sonra hemen haberler çıktı.
Gel bakalım.
iki milyon T L teklif edildi işte yüzü için.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Bugün
Fahriye Evcen reklam haberlerini yalanlıyor ancak herkes bebeklerinin yüzünü göreceği günü şimdiden iple çekiyor. Bakalım Karan bebeğin yüzünü ne zaman göreceğiz?
Kolay gelsin.
nazardan mı saklıyorsunuz yoksa reklam için
Hayır hayır. Yok yok.
Kolay gelsin.
göstermek için mi, birlikte fotoğraf vermek için mi?
Şimdi bunun için mi hazırlamış her şeyi?
İnsan bir de der ki bu çocuk kime benziyor?
Takır takır bir nefes al arkadaş.
Ya bir sormadınız orada.
Kime benziyor?
Meraktan ölüyorum. Anne babanın ilk tepkisi önemli. Çünkü herkes bana benziyor der.
Bir dakika. Bak çok rahatlar.
Diğer.
Böyle ya ben e, kendim düşündüm. Şimdi hastane çıkışı o kadar hani küçücük anladım da iki günlük. O kadar rahat taşıyor ki.
Fahriye'nin sanki dördüncü çocuğu Burak dördüncü kez baba olmuş.
Tabii tabii buna beş altı kere o kadar rahatlar.
Bunlar o kadar rahat. Ben ömrümde böyle bir rahat, e, loğusa görmedim. Bu loğusa bu arada da.
Bak ben ben değil bütün annelere ne bileyim siz de böyle misiniz? Ya bize yazın. Ee, şöyle tutarsın aman bir şey olmaz.
Böyle tutuyor. Oo, çaylar.
Böyle tutuyor. <laughs>
<laughs> Ya bu rahatlık güzel. En azından panik anne baba değiller.
Çok güzel. Enerji verdiler valla ve e, böyle bir çıkış var mı hastaneden?
Evet. Güzel.
Yanlarında anne baba yok, hiçbir şey yok.
Çok. Ya ne kadar hoşuma gitti biliyor musun?
Benim bile vardı.
Ya o kadar hoşuma gitti ki bu kadar rahat ve her şeyi yapayalnız e, halletmeleri. Fahriye'nin durumu e, çok...
Şöyle karnını sezeryen mi doğurdu?
Fahriye sezeryan. E, çünkü o kadar kalmazdı.
Normal hiçbir yerde yazmadı.
Evet.
Hayır şimdi mesela e, Bilal şeye takmış bizim yapımcımız.
Hı.
Niye diyor karnını gizliyor?
Ama
Hamileler karnını gizler çünkü iki gün sonra o kilolar gitmiyor.
bir de hamilelik. Ama hamilelik bitti, karın devam ediyor ya, o insanın sinirini bozuyor tabii.
Tabii. Aa, gayet de güzel görünüyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Güzel görünüyor.
Çok mutlular. Allah nazarlardan saklasın.
Darısı herkesin başına.
İsteyen, e, isteyen, bakabilen ve gerçekten vicdan sahibi annelerin ve babaların başına.
İsteyen ve bakabilen. Evet.
Ee, ben olsam direkt Karan'ın kime benzediğini sorardım. Bu arada ben t- tam da doğmadan önce çocukların yüzlerini tabii ki göstermeyecekler. Çünkü o çocuklar ciddi bir para kazanacaklar o çocuktan demiştim.
Reklam panosunda mı göreceğiz yani biz çocuğun şimdi fotoğrafını?
Teklif yani e, bence öyle olsun. Yani bence bir sakıncası yok.
Yok yani tabii sence bir sakıncası bence olur yani.
<laughs> Sence Instagram'da mı görsün?
Ben istemezdim. Ben istemezdim. Hayranlarına daha samimi bir fotoğrafla üçlü bir e, paylaşım daha tercihim olurdu.
Reklam.
Yani her şeyde para değil be Bircan.
Yani evet e, değil ama e, yani onlar zaten çok e, reklamla içli dışlı bir aileler. Eğer çocuğu efendim
Yemek yer gene. Yemek yer. Burak Özçivit seksen tane kadın.
bize çocuk lazım artık, Burhan Papucu da mı atıldı? Bize Karan lazım.
Hmm. Karan.
Şimdi bu arada Taşkent'teki o Özbekistan'daki o firma e, Karan'a bir ev hediye etmiş. Öyle haberler çıktı.
Şaka yapıyorsun sen.
Ama zaten Burak yüzü yani bir e, ev hediye etmiştir.
Normal diyorsun.
E, üç artı bir bir ev hediye etmiştir, koymamıştır yani o firmaya o, e, o ağır gelmemiştir.
Hmm.
E, ama çocuk zaten çok bereketli bir çocuk. Yani ben o çocuğun bereketine çok inandım.
Ama yani sadece onların çocuğu değil. Çocuk zaten rızkıyla gelir, bereketiyle gelir.
Evet, evet, evet. Bununki biraz fazla maşallah.
Ee, ona çok inandığım için e, o, onlarınki birazcık ultra olmuş. Hani birazcık daha fazla hani bir şans.
E, bu arada e, aa, ama o kadar karın normal mi ya?
Normal doğum yapmış bu arada. Evet.
Üç günde inerdi çünkü.
Normal hayatım yani.
Normal doğumda ha?
Normal doğumda da o kadar hemen bir anda iki günde de şey olmuyorsun.
İnmiyor mu?
Kimin iner biliyor musun? Ebru Şallı, Çağla Şikel.
Neden?
Acayip az kilo aldılar onlar. Yani hatta yani altı yedi kilo mu?
Ha, kilo azalınca mı iner?
yedi sekiz hatır, hatırlatsanıza bana.
Alt bir tanesi sekiz kilo almış, Çağla sekiz.
Acayip saçma sapan yani. Yani bana göre öyle. Çünkü e, bir çocuk dünyaya getireceksen dilediğin gibi yemelisin. Ben otuz beş kilo aldığım için bu rahatlık var bende. Ama yedi sekiz kilo da saçma sapan arkadaş yani.
Çok az değil mi?
Tabii onlar şey zaten pilatesten çıkar gibi çıktılar hastaneden çıkışı. Fahriye'nin karnını gizlemesi gayet e, şey böyle refleks.
Aa bir dakika.
Neyi?
Bu hastaneden ilk çıkışı olmayabilirmiş. Kontrol. İki gün sonra hani sarılık bir şey testine gidiyorlar ya çocuklar. Ee, işitme testi falan. Acaba o mu? Ee, e, Cuma doğurdu.
Hayır hayatım daha yeni doğurdu ama. Cuma bugün günlerden ne?
Bugün günlerden Perşembe. Altı gün hastanede kalır mı?
Perşembe, çarşamba. Ha, o zaman kontrole gittiler.
Bu kontrol. O yüzden bu.
Yine yine bir rahatlık yok mu?
Ya çok rahatlar zaten. O yüzden de yalnızlar diyenler var. Çünkü çıkışta da yalnız olması olamaz.
Kendi
İlk çıkışta yalnız olur mu yani? Kimse yalnız.
kendi istemiş ısrarla normal doğum. Ya hepimiz istiyoruz da işte bir takım sıkıntılar olabiliyor.
Sağlık.
Kafa büyük olabiliyor.
Aferin ya. Çatır çatır vallahi helal olsun Fahriye sana. Çok güzel. El ele çıkıp el ele girmişler.
Adı üstünde aslında normal doğum herkesin yapması gereken ama işte bir takım rahatsızlıklar olunca vesaire olunca sezaryen de yapabiliyorlar.
Aslında çok hamile e, izleyicimiz var ama normal benim e, bir doğum uzmanı e, bir kardeşim, bir kız kardeşim. E, Dedi ki bu hayattaki en riskli ameliyat normal doğum. Yani tabii ki yani en riskli şey.
Normal doğum.
Ee, diğer ameliyatlardan çok daha riskli ve öncelik her zaman annenin hayatı. Ee, en önemli şey annenin hayatını kurtarmak.
Ayşe Güngör de diyor ki kontrole gitti kızlar onlar. Ayrıca sezaryen yapmış.
Ha, ona göre.
Hadi iddia. Sezaryen mi normal mi?
Bana çok sezeryan karnı gibi geldi. Hiç geçmemiş çünkü.
Bana da sezaryen geldi.
Yani normal doğum, ama kontrol olduğunu tamam onu söyledik zaten ama normal doğum olduğunu hiçbir yer yazmamışken
Hiçbir e, magazin haberinde yok.
yok. Doğum yaptılar.
Biz de bilmiyoruz.
Yok o sezeryan gibi yani. Karın çünkü beş altı güne yok. İnerdi ya.
İddiaya girelim mi?
Girelim.
Tamam. Ben sezaryen diyorum.
E ben de <laughs> bizden hiç iddia da olmaz.
O zaman girelim.
Ya biriniz normal değil.
Ne kadar rahatlar ama ben ona taktım.
İşte o rahatlık bak bayağı evde
Evet ko- ama kontrolde de yine şey yaparsın. Çok Burak Özçivit sanki hep babaydı.
işte Fahriye'nin dördüncü çocuğu.
Evet.
Vallahi güzel. Ben e, mesela çocuk e, olayı bana panik geliyor. Mesela nasıl yıkacak? İlk yıkaması çok önemli.
Tabii.
Su kaçar mı ağzına burnuna? Allah'ım çok zor bir şey bu.
Süt veriyor mu? Veriyor.
Onu bilmiyorum tabii.
İş yani veriyordur tabii ki.
Veriyordur tabii.
O süt verme de
Bir şey daha e, önemli. E, bazı o annelik duygusu çocuk eline alınca hemen geliyor mu o cesaret? Hani normalde başkasının çocuğunu şey gibi tutarsın ya böyle e, falan.
gelmez mi? Kendi kendi canım, kendi kanım.
O annelik duygusuyla herhalde, değil mi? Çünkü başka türlü çocuk bakılmaz.
Ay Allah bana da nasip etsin diyeceğim bir tane daha. Böyle görünce insanın vallahi böyle yapası geliyor yani.
Ay amin, ay hadi inşallah ya. Ay ne güzel özledin değil mi tabii bebek?
O kadar güzel. O bebek kokusu diye bir şey var. Bir can.
Of ne güzel ya. Bir de bebek uykusuzluğu var, onu da hatırla da tekrar.
Ay o kadar mis mis. Evet o alıştık ona bu aralar.
<laughs> Onu bir hatırlatayım da ben fitne ya arkadaş. Bir de uykusuzluk var biliyorsun. <laughs> Ona göre.
İnşallah darısı başına diyorum.
Ay inşallah ya uykusuz kalalım nedir yani.
Ama biz dün mü verdik? Abi herkes hamileydi. Herkes de hamile ilgili bir, bir haber var, verdik. Bir tek Demet Şener'de vermedik. Demet Şener çünkü dedi ki değilim diye mesaj attı bize.
Demet Şener hamileliğini bakalım.
Ama çok güzel bir çift. Sence kime benzer? İlk babaya benzeyecek.
Bence direkt babaya benzeyecek gibi geliyor çocuk biliyor musunuz? Ya direkt baba çık.
Ay, yeni bir Burak Özçivit geliyor.
Olur ya saçlar.
Karan Özçivit.
Ben saçı merak ediyorum. Anne de baba da saç. Saç saç saç.
Aa, bayağı saç evet. E, saçlı doğurursa biliyorsun e, hem yanar hem de e, çok böyle bulantısı olurmuş normalde, evet.
Çocuk bayağı saçlı. Yanar. Mide yanar. Bu arada yanar dediğimiz Fahriye yandı falan değil. Yani mide yandı.
Yanmadı. Ortalık yandı birlikte olunca onlar ama güzel bir çift.
Aynen öyle.
Ama bak en güzeli ne biliyor musun? En güzel, bak buradaki en güzel detayı sor bana.
Neymiş?
Sor.
Sordum. Nedir en güzel detay?
Söylüyorum.
<laughs> Allah.
<laughs> Saçını toplaması Burak Özçivit'in.
E, bravo. Çocuk önüne geliyor tabii.
Dün, dün ben bir kafeye gittim.
Hı.
Engin oradaydı. Engin Altan Düzyatan. Ee, sağımda Hande Erçel vardı. Hande ne kadar zayıflamış. İnanamazsın.
Yazık kız çok kötü günler geçirdi ya.
Ee, evet çok zayıftı ama çok güzeldi. Ee, Engin Altan Düzyatan da toplantı yapıyordu. Muhtemelen yeni bir proje toplantısı yapıyordu. Çünkü biliyorsun artık Engin Altan Düzyatan gidiyor Diriliş'ten ve kim geliyor?
Hı.
Burak Özçivit.
Burak Özçivit geliyor. Diriliş Osman mı?
O film. Şimdi bak diyor ki e, Katarlı, Katar ve Özbekistanlı inşaat firmalarının Karan'ın fotoğraf için iki milyon istediği, e, iki milyon teklif ettiği söylenilmiş. Tıpkı Kim Kardashian'ların ailesindeki her bir üye gibi.
He.
Dünyaca ünlü fenomen olma yoluna mı hazırlanıyor Karan demiş. Asıl etik ise şu. Peki tüm bunları Karan bebek istiyor mu?
Onun haberi var mı? Direkt derler ya.
Karan'ın bundan haberi var mı? Belki de sosyal medyada gereksiz bir soru ama demişler. Önemli bir soru. Evet, biz kimin çocuğu olacağımıza karar veremiyoruz. Ünlü olup olmak istemediğimiz bir Karan'a bir soralım.